Çok teşekkür ederim gerçekten.
İstanbul Tuzla'da yaşayan mühendis Kübra Nur Sevgi, doğuştan gelen Moebius sendromu nedeniyle 23 yıl boyunca gülümseyemedi. Kartal Doktor Lütfi Kırdan Şehir Hastanesi'nde yapılan başarılı operasyonla ilk kez yüz ifadesi kazandı. Operatör Doktor Begüm Yılmaz ve operatör Doktor Burak Kersin tarafından gerçekleştirilen operasyon, Türkiye'de iki taraflı yüz felcine yönelik yapılan ilk cerrahi müdahale olma özelliği taşıyor. Ameliyatla çiğneme kasları ağız köşelerine aktarıldı. Yüzde doğal bir ifade sağlandı. Kübra Nur Sevgi ameliyat sonrası aynalardan yüzünü izlemeye doyamadığını söyledi. 23 yaşında gülümseyebiliyorum, pes etmesinler diyerek benzer durumda olanlara umut çağrısı yaptı.
Öncelikle bu ifadeyi görmek çok mutlu edici bir şeydi. Yani yüzümün şu kısmında hiç hareketlenme yoktu çünkü. Birden bir hareket hissedince hani sadece hareketlenme geldiğinde bile çok farklı hissettim yani. Kendimi nasıl ifade edebileceğimi de bilmiyorum şu anda ama o gülümseme ifadesini gördükten sonra sürekli aynalara bakar oldum gerçekten. Pek fotoğraf çekinmiyordum o yüzden de.